Evet sevgili takipçilerim, kanalıma, evime hoş geldiniz. Seldoş bugün ne yaptı? Seldoş bugün ekmek yaptı gördüğünüz gibi. Bugün bundan uğraştım. Ben yaparken bunun yarısında Fulya geldi. Böyle etle yemek için yaptım. Biz bunu kurbanda etle yemeyi çok severiz. Her yörede bunun adı vardır da biz buna kaydırma deriz. Kayınvalidem kaydırma derdi buna. Böyle. Sacımın boyu kadar açtım. Küçük küçük açtım. İnce ince, küçük küçük. Elektrikli sacım var benim. O bu kadardı. Şuraya da Fulya şimdi ısladı biraz. Sardı. Şöyle. Bu da burada gördüğünüz gibi yumuşacık. Bugün Seldoş'unuz bunlarla uğraştı. Bayramda bunu etle yiyeceğiz, kavurmayla. Allah nasip ederse. Halılarım hala gelmedi. Evimde dediğim gibi halılarım yok. Şuraya küçük bir paspas attım oturma odasına, ayağımızın altına. Şu fincanda da orada Fulya bana bir kahve yaptı getirdi. Orada onu içtim, fincanım da orada kaldı. Söylediğim gibi şu da benim çocuklarım. Bu resmi de geçen dolapta buldum. Küçüklük halleri, daha küçükler burada. Zaman zaman ah zaman. Söylediğim gibi evimde halı yok. Böyle de güzel oluyor aslında. Mutfağımda vallahi bu durumda. Size doğaçlama çekim, yani planlı hareketli yapmıyorum. Ne kadar doğalım görüyorsunuz. Planlı olsaydım şuralarımı hep toplardım. Dün kaynım geldi, bıçaklarımızı biledi. Bunlar bizim kurban bıçaklarımız. Kaynım biledi gitti. Ben de bir yıkadım, sabunladım. Burada kaldı. Bunlar kurban bıçağımız. Fulya şurada bir patlıcan yemeğe koydu. O pişiyor. Evimde böyle. Bu durumda. Şu da sacım.
Böyle işte sevgili dostlar. Şurada da Fulya biraz karpuz yedi. Böyle böyle diyorum. Durum bundan ibaret. Şöyle dedim, kısa bir çekim alayım. Zaman içinde bakalım daha başka nasıl olacak, neler çekeceğim ben de bilmiyorum ne yapacağım. Ama ben aşırı yorgunum, çok yorgunum. Hem de çok yorgunum. Böyle. Evet, yeni günden günaydın sevgili seyircilerim, kıymetli takipçilerim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? <clears throat> Saat sabah 10.30. Aslında öğlen oldu. Biraz geç kalktım. İşim yok. Evlerim temiz. Ondan sonra vallahi son şöyle birkaç gündür tembellik yapıyorum. Kalkmıyorum, kalkmak istemiyorum, dinleniyorum. Zaten bir de bayramda yorulacağız. Bayramın da kendine göre bir yorgunluğu olacak. O yüzden elimden geldiği kadar dinlenmeye çalışıyorum bol bol. Çay yaptım, çayımı içiyorum. Biliyorsunuz ben çaysız duramıyorum. Sabah kalktım mı çayımı içmeliyim. Of Allah'ım, diyeceksiniz ki yani bu sıcakta da çay mı içilir? Vallahi çay da gitmiyor. Şimdi şunu çalıştıracağım. Vantilatör çalışsın, durulmuyor. Şuna bak, şu saatte ter döküyorum ya Rabbi, bu ne sıcak. Bu sene öyle bir sıcak olacakmış ki var ya, Türkiye böyle Afrika'dan da sıcak olacakmış. Öyle diyorlar. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Allah bilir her şeyi. Böyle işte sevgili dostlar. Biliyorsunuz vallahi böyle bir 10 gündür ev ayaktaydı bizim. Bayağı bir yoruldum. Ondan sonra işte daha yeni yeni düzene giriyor. Henüz daha yerde halılarım da yok. Halılar da gelsin, sermeyi hiç düşünmüyorum. Sermeyeceğim halıları da. Kışa doğru sereceğim. Yazın böyle daha iyi oluyor. Alıştık bir de böyle halısız durmaya. Her gün siliyorum. Hem de iyi oluyor. Bir ev serinliyor buz gibi silince. Ondan sonra böyle işte dostlar. Şimdi şu çayımı içeyim, kalkacağım. Yatakları zaten kapattım.
Yatakların üstünü örttüm de bir yerler süpürülüp silinecek. Vallahi çay da içemeyeceğim herhalde. Acayip terledim. Aa, böyle işte canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Vallahi ben kendimi anlatmaktan, kendi yorgunluğumu, kendi sıcağımı, kendimi anlatmaktan size fırsat kalmadı. Kusuruma bakmayın vallahi benim bir çenem açıldı mı kapanmıyor. Ondan sonra sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sizlerin evlerinizde de bayram telaşı var. Vallahi ben bu bayram <clears throat> baklava falan yapmayacağım. Yaprak sarmam buzlukta var. Geçenlerde ablamgille sardık. Buzluğa koymuştum. Hayrettin 3 kilo 4 kilo kadar mı taze yaprak almış geçenlerde. Onu öylece haşladım, sardım. O taze yaprağı ablamgille beraber sardık. Buzluğuma attım 3 kilo 4 kilo kadar. Olmazsa oradan bir poşet çıkartır pişiririm ya da dolma biber doldururum. Soğuk çorba, karpuz, meyve, kola, kavurma. Dün yufka ekmek yaptım, ince ekmek o. Onunla birlikte gelen giden olursa yeriz. Ama zaten pek de kimse gelmiyor açıkçası. Eski bayramlar bitti. Eski insanlar da bitti. Eski bayramlar da bitti. Pek de kimse gelmiyor. Ondan sonra ablam tatile gidiyor, Hanif ablam. O yok. Sevgi ablam yok. Gönül yok. <clears throat> Ondan sonra burada bir Serpil ablam, Tuğba, ben üçümüz varız. Bir de babam var. Öyle işte. Onlara giderim, onlar gelir, babama giderim. Zaten bayramın birinci günü babalar günüymüş herhalde. Ondan sonra böyle işte sevgili seyircilerim. Vallahi başka da hiçbir şey yok. Ben şu başka çay içemeyeceğim. Şu bardaktaki çayımı içeyim. Şu yerleri, evleri bir süpüreyim. Dün Fulya süpürdü. Ben de şöyle bir ayaklı süpürge almış Hayrettin. Böyle kürekli ayaklı. Ondan bir süpüreyim. Zaten evimizde de kimse yok gibi. Oğuzhan. Oğuzhan da zaten biraz arkadaşlarıyla takılıyor akşamları. Saat 12'de 11'de geliyor eve. Ondan sonra bir öyle evleri süpüreyim.
Bir de sileyim. Bugün yemeğim de yok. Ne yemek yapacağım onu da bilmiyorum. Biraz da bir yemek düşüneyim. Olmazsa bugün de yoğurtlu makarnayla karpuz keseyim. Yoğurtlu makarna yapayım, bir de karpuz keseyim. Ondan sonra böyle işte dostlar, vallahi sıcakta hiçbir şey canım istemiyor. Hiç hiç hiç. İnsan oturduğu yerde eriyor zaten. Vallahi oturduğumuz yerde eriyoruz. Üçlüyü çekeyim geleyim, şu vantilatörü fişe takayım, o çalışsın, evi bir serinletsin. Ben de bir sileyim. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. O zaman az sonra görüşelim. Evet. Tekrar merhaba sevgili seyircilerim, kıymetli takipçilerim. Ne yapıyoruz? Yanmaya, pişmeye devam ediyoruz. Yanıyoruz, pişiyoruz, kavruluyoruz. Şimdi de balkona attım kendimi. Burada sıcak. Çorap katlıyorum. Evleri bir temizledim şöyle. Ocağı sildim, tezgahı ozanladım, mermeri, mutfak taşını. Biraz telefon görüşmesi yaptım kız kardeşlerimle. Büyük çamaşırları katlamayı seviyorum da şu küçükleri, çorapları hiç sevmiyorum. Yapacak da bir şey yok bunlara. Mecbur. Bazen çorapların eşi de olmayabiliyor. O zaman ben sinir oluyorum işte, şimdi mesela olduğu gibi. Heh, varmış. Çorabın eşi tek kaldı mı onu zaten ayrı bir yere koyarım. Bir dahaki çamaşırda çıkıyor o. Sizler ne yaptınız? Sizlerin oralarda sıcak eminim. Her yer yanıyor çünkü.
Tuğbacığım aradı ama dönemeyeceğim. Allah yardım etsin. Dışarıda çalışana, yolda çalışana Allah gerçekten yardım etsin. Haberlerde diyor ya zaten tansiyon hastaları, yaşlılar çıkmasın diye. Gerçekten çıkmasınlar. Tripodu da bir türlü koyamadım. Ne yaptığım görünmüyor. Zaten çorap katlıyorum da. Ancak bu kadar boyu kısalabildi tripodun. Her zaman elimizde video oluyordu. Bir günlük, iki günlük. Şimdi öyle videomuz da yok. Ben Fulya'ya kızardım o zaman. Niye yayınlamıyorsun diye. Şimdi de Fulya diyor, o da bana kızıyor şimdi de. Niye çekip bana göndermiyorsun diyor. Gün geliyor her şey tersine dönebiliyor. Şimdi bunu çekeyim, hemen Fulya'ya atayım. Fulya bunu hemen bir yayınlasın. Vallahi aynı tas, aynı terane. Dönüp duruyoruz. Şu çorabı katlamayı da bitireyim. İçeri geçeceğim, bir kahve yapacağım. Aman işte böyle. İnsanın sıcakta var ya iş yapacağı da gelmiyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor sıcakta insan.
Evde otururum, kimse aramaz. Biliyor musunuz? Böyle boş otururum. Telefona bakmaktan sıkılırım, televizyona bakmaktan sıkılırım. Bomboş otururum, kimse aramaz. Ne zaman bir video çekmeye kalksam. Anam bak şimdi babamla Tuğba arka arkaya ısrarla ikisi de arıyor. Bir babam arıyor, bir Tuğba arıyor. Video çekerken ya da canlı yayın yaparken aramazlar, aramazlar. Neyse benim çorap katlamam da bitti. Ben şimdi içeri geçeyim. Bu çorapları çekmecelerine yerleştireyim. Herkesinkini. Bir de kendime kahve yapayım. Bir de kendime kahve yapayım. Ha şu kadar Oğuzhan'ın çorabı. Şurada birkaç tane de Hayrettin'in çorabı. Birbirine karışmasın diye sepetin içine de koyamıyorum. Hayrettin'inkini sepette götüreyim. Oğuzhan'ınkini elimde götüreyim. Çekmecesine koyayım. Dışarı çok sıcak. Balkonda da durulmuyor, evde de durulmuyor. Allah bize yardım etsin. Neyse içeri geçeyim, bir babamı Tuğba'yı arayayım, bir de kahve yapayım. Az sonra görüşelim. Tekrardan merhaba kıymetli takipçilerim. Vallahi balkona oturdum kaldım buraya. Yere oturdum. Çorap katladım burada. Az önce gösterdim zaten. Deminden beri buradayım. Çorap katladım, kahve içtim, babamla konuştum, Tuğba'yla konuştum. Şimdi de derken böyle oturdum kaldım buraya. İnsan oturunca anlıyor yorgunluğunu. Ondan sonra böyle oturdum kaldım vallahi. Şimdi bir kalkıp içeri gideceğim. Burada sıcak. Her yerin sıcak olduğu gibi burada sıcak. Serin hiçbir yer yok maalesef. Şurada dedim oturduğum yerde de kapanışı yapayım. Sizi daha fazla sıkmayayım ben. Yormayayım da. Zaten bir yere de gidilmiyor. Çekecek bir şey de bulamadım. Sıcakta bir yere de çıkamadım. Bu videom da böyle olsun. Bugünlük de benden bu kadar böyle olsun. Hatalarım varsa affola. Biliyorum daha acemiyim. Acemice hatalarım var, farkındayım. Kendi yanlışlarımı da kendim görüyorum zaten. Hatalarım affola. Eleştiriye açığım. Bunları yorumlarda söyleyebilirsiniz. Hatalarımı, yanlışlarımı, yapmamam gerekenleri ya da işte senden şunu istiyoruz, şunu bekliyoruz diye belirtirseniz ona da sevinirim.
Ondan sonra şöyle etrafa bakıyorum. Herkes de bir harıl harıl bayram temizliği. Daldan dala atlıyorum, laftan lafa. Herkes bir cam siliyor. Çarşaflar, yorganlar, hep bir temizlik var. Bahar temizliği, bayram temizliği. Herkes uğraşıyor bir şeylerle. Sağlık olsun da uğraşalım. Canımız sağ olsun. Allah sağlık versin. Hastalarımıza şifalar versin Rabbim. Önce sağlık, her şeyin başı sağlık. Bugünlük de bu kadar olsun. Sizi daha fazla sıkmayayım, yormayayım. Allah'a emanet ediyorum sizi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seldalı günlerde kalın. Kanalıma destek verin. Like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi.